Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere e, cezanı seç kaçış yok oynayacağız. Arkadaşım e, Dilara ile birlikte. Onun kanalında açıklama bölümünden bulabilirsiniz. Dilara gel. Arkadaşlar hazırsanız başlayalım. Arkadaşlar taş kağıt yap- makas yaparak devam edeceğiz.
Taş, kağıt, makas.
Kağıt, makas. Kırdım. Sen başlıyorsun.
Nasıl?
Arkadaşlar seçecek arkadaşım.
Bakalım ne çıktı? Hangi sayı?
İki.
Arkadaşlar iki çıktı. Böyle.
Limon.
Limonun.
<laughs> Limonin. Arkadaşlar bu arada evet hepsini yiyeceğiz.
Hepsini yiyeceğim mi?
Ee, arkadaşlar yiyemezsen cezana bir puan eklenecek.
Yok. Yemeyelim.
<laughs> Limonu ben de merak ediyorum ya.
Arkadaşlar çok ekşi.
Evet.
Hepsini yemesem
Yiyemezsen ceza. Ne bir puanı.
ne cezası?
Var bayağı ceza. İki tane ceza.
Ben ısıramam.
Arkadaşlar iki <laughs> tane cezamız var. Tamam. Yemeyeceksen
Ceza?
ceza daha belirleyeceğiz. Ben bir tane ceza biliyorum.
Çok ekşi.
Çok kötü bir ceza arkadaşlar. Ç- e, şeftalinin içindeki şeyi yiyeceksin. E, zaten buranın içinde de bir çekirdek var.
Şöyle zorluyorum.
Ama şeftalinin içindeki çekirdek bundan daha acı.
Ne diyorsun?
Yani. E, ikimizden biri kaybedecek.
Ceza o mu?
Evet. Ceza başka var.
Arkadaşlar yiyorum yavaş yavaş.
<laughs> Arkadaşlar.
Kabuğu geldi.
<laughs> Arkadaşlar biz Dilara'yı yedi, yedirip geliyorum. Arkadaşlar Dilara bitirdi. Ceza yok ona. Yalnız biraz kaldı ama o da bayağı zaten şey yedi.
Olsun. Yedim.
Hadi ben de başlayayım. Ay, çok korkuyorum.
Bir geldi.
Bir. En şanssız sayı galiba, bilmiyorum. Jelibon var birinde. Ve kirazlı jelibon. Bunlar kusturulası. Dün e, yedim aşağı <laughs> attım yere arkadaşlar. Bıraktım. Hepsini yemek zorundayım. İki tane var. Hmm. İyiymiş. Dün demek ki bayağı tatlı <laughs> tatmışım.
Şimdi ben de seçeyim.
Arkadaşlar bunlar da e, ben fazla olsun diye koymuştum. Zaten bayağı bir büyük bir şey.
Böyle ben de seçiyorum şimdi.
Ben yiyip geliyorum.
Arkadaşlar ılgın arkadaşımız geri geldi. Şimdi ben seçeceğim.
Arkadaşlar her birimize üç tane düşüyor. Ve bu çok beter edici bir şeydi.
Arkadaşlar altı çıktı.
Aç bakalım. Ne çıkacak?
İnşallah kötü değildir.
Gofret çıktı.
Arkadaşlar gofret çıktı.
Ye bakalım gofretini.
<laughs> İlk defa güzel.
Ben e, ilk kötüden başladım. Dilara sen neyle başlamıştın? Evet.
Limon var.
İkimiz de ilk kötüden başladık. İnşallah bana da güzel bir şey.
Sen ne yemiştin?
Jelibon en iğrencinden.
Hmm.
Bilerek kırmızının içine galiba ondan koymuşlar. Aslında ben kırmızının içine şu daha kötü bir şey koysunlar artık. Keşke de. Arkadaşlar ben de alıyorum. Dilara yedi. Galiba.
Arkadaşlar dört çıktı Ilgın'a.
Dört. Gördük, gördüğünüz gibi. Açacağım. Ve dörtte en sevmediğim şey var gibi.
İnşallah. <laughs>
İyi, ben bunları yiyemem. Hiç sevmiyorum. Misket gibi.
Ceza alırsın.
Ceza alırım daha iyi. Bunları yiyemiyorum arkadaşlar. Ve cezayı tercih ediyorum.
Arkadaşlar bana üç çıktı. Böyle.
Hepsini yemen gerekiyor, unutma içinden. Soğan çıktı arkadaşlar. Ve bayağı bir uzun soğan çıktı.
Ama hepsini yemeyeceğim tabii.
Yani iyi, yemezsen <laughs> cezayı kim üzülür? Bana çıkan da zaten biliyorsunuz beş.
Ben cesaretliyim, yiyeceğim bu soğanı. Başka var mı bakalım?
Kesin kötü bir şey.
Bunları da yiyeceğim.
<gasps> Arkadaşlar kayısı çekirdeği çıktı galiba. Kayısı çekirdeği üç adet, çok ekşiler.
Ben şimdi yiyorum hepsini.
Bak arkadaşlar, yemediğiniz sayı kadar ceza alıyorsunuz. Dilara bunu hepsini <laughs> hiç pes ettin mi?
Hepsini yiyeceğim. Cesaretliyim ben. Tadı biraz kötü.
Hmm.
Ama mecburum.
Tat gelmedi. Arkadaşlar bu arada kayısı çekirdekleri dev gibi. O kadar büyüktüler.
Bunu da yiyorum. Son bu. Ay.
Başka kalmadı değil mi?
Başka kalmadı arkadaşlar.
Ucu kaldı. <laughs>
Ucu çürük olduğu için ben yemedim.
Pes ediyorum. Diğer cezamızdan tatmak ister misin? Çok jelibonlardan.
Ne? Olur.
Ee, ben yiyeyim de bir sonraki videoda tad tadabiliriz. Biraz sonra bir daha video çekelim. Nasıl olsa yarım saatimiz var. Ama gözlerim kapalı, buna el daldıracağım.
Sen
Arkadaşlar Haribo tanıttığım gibi Skulliner biliyorsunuz.
İnşallah kötü değildir. Yoksa yemem.
Ya. Biraz sonra bir tane bir daha çekeceğiz. Bu arada bu sertleşmiş. Gözlerimi kapatıyorum.
<laughs>
Ay en iğrenç seçtim kesin.
Bakma.
Kopartamıyorum seçtiğimi. No, şunu seçeceğim o zaman. Ay, limon.
Arkadaşlar yeşil çıktı.
Arkadaşlar, bırak çizercesine göstereyim. Bu çıktı. Limon. Limon yazıyor. Değişikmiş. Arkadaşlar en sevmediklerimden biri yeşil çıktı. Bunu yiyemezsem. Dur, ben iki tane şey yiyemedim değil mi?
Evet.
Bir tane daha bir şey yemek zorunda.
Hadi ye. Hepsi de yemek zorundayız.
Hmm. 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 Çok kötü arkadaşlar. <laughs> Dayanamıyorum. Ah. Bunu hep yutmak mı zorundayım bütünce?
Evet.
Eğer ben yiyip geliyorum.
Arkadaşlar bir tane daha cezamız vardı. Ilgın arkadaşımız limon yiyecek.
Arkadaşlar hep bana limonlu şeyler denk geliyor. Yeşil olan limonluydu. Şunu çekirdeklerini çıkartayım. Yeşil olan limonluydu.
Daha demin ben de yedim.
Evet, yeşil olan limonluydu.
Sen de yemek zorundasın.
Bir de üzerine bir tane limon yiyeceğim.
Hepsini. <laughs>
Bırak kızım.
Ne?
Ay.
<laughs> Ne oldu?
Titriyorum. Arkadaşlar hep tişörtümü çekiştiriyorum. Ben bunların suyunu sıkıp geliyorum yani. Suyunu içeyim. Ben böyle bütün bütün yiyemeyeceğim.
Evet, sıkıp geliyoruz suyunu. Arkadaşlar limonun suyunu sıkıp geldik.
Bu kadar açık. İçinden.
Hepsini içmek zorunda şimdi. Ay.
Tek bir şey değilmiş. Ay.
Zoruna geliyor.
Zor gidiyor yalnız. İçinde bir de çekirdek var. Çekirdek. Arkadaşlar zil çaldı, açıp geliyoruz. Arkadaşlar biz açmadık. Açacağımızı zannetmiştik. Halen bir bu kadar var.
Var.
Arkadaşlar bu arada bir, bir sonraki videomuzda limonata yapmayı deneyeceğiz.
Hızlı iç.
Dilara'yla. Biraz sonra. Bu kadar limondan sonra tatlı bir şeye gerek vardı yani.
Ama belki çekebiliriz.
Au! <laughs> Yandı boğazım. Bunu da tamam. Arkadaşlar umarım eğlenmişsinizdir. Bugünkü videomuz bu kadardı. Görüşürüz.
Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Bay bay.